Çınar ağacına tutulmuş çiçekli bitkileri gördü. Bak şu asalaklara üstad, onlar için ne diyorsun dedi öğrenci. Güneşin dürüst çocuklarından ışığı çalan, dallarında ve yapraklarında dolaşan öz suyunu semiren mahmur gözlü hırsızlar bunlar diye yanıtladı üstad öğrencinin sorusunu. Bu diyalogta üstadın öğrencisine verdiği yanıtta aşağıdaki söz sanatlarından hangileri vardır? Bakalım hemen diyaloğa. Şimdi çınar ağacına tutulmuş çiçekli bitkilerin mahmur gözlü hırsızlara benzetilmesiyle arkadaşlar teşbih yapılmıştır. Yani benzetme sanatı yapılmıştır. Aynı zamanda yine çınar ağacına tutulmuş çiçekli bitkilerin ışığı çalan ve hırsızlar olmalarıyla burada da kişileştirme yani teşhis sanatının var olduğunu görmekteyiz. Yani ışığı çalmak veya hırsızlık yapmak insana mahsus davranışlardır. İnsan dışındaki varlıklara bu insan özellikleri yüklenmesiyle biz kişileştirme yapıldığını, teşhis sanatının yapıldığını görmekteyiz. Teşbih ve teşhis A seçeneği bizim doğru olan cevabımızdır. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamalardan herhangi birini karşılayan bir söz sanatına yer verilmemiştir? Benzetme ögelerinden güçlü olanın olması, güçlü olan nedir arkadaşlar? Benzetilendir. Onu hemen şuraya yazalım. Benzetilen. Benzetilenin olması, bir kavramın adının başka bir kavramın yerine kullanılması nedir bu? Açık istiaredir. Eğer istiarede benzetilen öge var, benzeyen öge yoksa açık istiare olur. Fakat benzetilen öge yok, benzeyen öge var ise bu da kapalı istiare olur. Fakat buradaki tanım nedir? Açık istiare. Tekrar söylemiş olalım. Diğerine bakalım. Sözün mecaz anlamı kastedilmek şartıyla hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılması kinayedir. Daha etkili bir anlatım için dizelerde deyim, atasözü ve dizelerden yararlanılması irsali mesel sanatıyla alakalıdır. Tezat hariç aralarında anlam ilgisi bulunan sözcüklerin bir arada kullanılması ise tenasüp sanatıyla ilişkilidir. Şimdi hangisine yer verilmemiş demişti. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Koyun, kuzu, süt, yemek, ekmek, et bunlar birbiriyle ilgili, ilişkili, anlamca birbiriyle alakalı olan sözcüklerdir ve burada ne olduğunu görüyoruz? Tenasüp sanatının olduğunu görüyoruz. B'ye bakalım. Tok olanlar bilemez çektiğini aç kalanın, sırtı pek kimseye ahvali şita yaz görünür. Aç tok, tok açın halinden anlamaz, tok açın halinden anlamaz bir atasözüdür ve irsali mesel sanatıyla ilgilidir. Bunu da geçtik. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın diyerek şair burada bir istifham sanatı oluşturmuştur. İstifham soru sorma sanatıdır ve burada istifhamın herhangi bir şekilde tanımı yoktur. Haliyle doğru cevabımız da C seçeneği olmalıdır. D'ye bakalım. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. İki kapılı bir han. Ne yapılmış arkadaşlar burada? Dünya İki kapılı bir hana benzetilmiş. Dünya nedir? Benzeyendir. Dünya benzeyendir. İki kapılı bir han ise, şuraya yazayım hemen. İki kapılı bir han ise benzetilen unsurdur. Ne demişti burada? Benzetilenin olduğu istiare çeşidinden bahsediyorduk. Yani açık istiareden bahsediyorduk. Benzetilen ögenin var olmasıyla açık istiarenin de burada olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda gündüz gece ile tezat sanatının da burada ikinci dizede yer aldığını söyleyeyim. Diğerine bakalım. Dadaloğlum der ki belim büküldü, gözümün cevheri yere döküldü. Şimdi burada kinaye sanatının var olduğunu görmekteyiz. Kinaye neydi? Burada yazıyor. Sözün mecaz anlamı kastedilmek şartıyla hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmasıydı. Belim büküldüğünün de iki anlamı vardır. Birincisi gerçekten şairin beli bükülebilir. Hem gerçek anlamıyla kullanılabilir. Hem de şairin burada çekmiş olduğu sıkıntılar, yani mecazi bir anlam ile kullanılmış olabilir. Fakat şair burada ne yapıyor? Asıl mecaz anlamını kastediyor. Yani Dadaloğlum der ki çok sıkıntılar çektim gibi bir anlamının var olduğunu şiirden çıkartabiliyoruz. Yani bir sözcüğün gerçek ve mecaz anlama gelebilecek bir şekilde kullanılmasıyla kinaye sanatı ortaya çıkar. O da burada yer almakta. Tekrar söylüyorum, hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Burada verilen sanatlardan herhangi bir tanesi bu dizelerde yer almadığı için doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Tedriç sözlük anlamıyla derecelendirme demektir. Şiirimizde düşünce ve duygular kavramlar aracılığıyla belli bir sırada verilebilir. Anlatımda kavramlar küçükten büyüğe doğru verilmişse yükselen, büyükten küçüğe doğru verilmişse alçalan derecelendirme olur tedriç sanatı. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde derecelendirme diğerlerinden farklıdır? Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Gün, hafta, ay, mevsim, yıllar. Burada yükselen derecelendirmenin var olduğunu görmekteyiz. Yani yıl hepsini kapsıyor. Günden haftaya, haftadan aya, aydan mevsime, mevsimden yıla bir yükselme durumu söz konusu. Buraya bakalım. Makber, makber değil bir türbe, türbe değil bir mabet, mabet değil bir küre, küre değil bir sonsuz uzay olmalıydı. Yine burada da yükselen derecelendirme olduğunu görüyoruz. Her şey araya giriyor, aradan çıkıyor. Arada çocuklar doğuyor, büyüyor, yürüyor. Yine ileriye gitme durumu var. Yani bir yükselen derecelendirmenin var olduğunu görüyoruz. Meşhur olduk sayende ey sevgili, gezer olduk şehir, ülke, kıtalar, yükselen derecelendirme. Okyanustan, denizden ırmaklara hayalinle düştüm ben bu yollara derken burada alçalan derecelendirmenin var olduğunu görüyoruz. Burada okyanus diğerlerini kapsarken diğerlerinde ise burada sondaki kavram diğerlerini kapsamaktadır. Farkı aslında bu şekilde de bulabiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Alçalan derecelendirmenin kullanılmasıyla.
Bu dizelerde aşağıdaki sanatlardan hangisi yoktur? Ah efendi, bize karşı İstanbul, neden böyle bir sert yalçın taş gibi? Taşraların hayvanlık mı nasibi? Bakalım istifham sanatı nedir? İstifham soru sorma sanatıdır. Taşraların hayvanlık mı nasibi ile biz bunu görmekteyiz. Telmih hatırlatma sanatıdır. Dizelere bakıldığında herhangi bir şeyi hatırlatan, herhangi bir olayı, tarihi bir olayı ya da tarihi bir kişiyi hatırlatan bir kavram, ifade var mı? Hayır, yok. O zaman telmih sanatı bu dizelerde olmayandır. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Teşbihe bakalım. Teşbih benzetme sanatıdır. İstanbul'un sert bir yalçın taşa benzetilmesi. Benzetme edatı da kullanılmış zaten. İstanbul'un sert yalçın bir taşa benzetilmesi teşbih sanatının burada var olduğunu göstermektedir. Nida seslenme sanatıdır. Ah efendi diyerek bir seslenme vardır dizelerde. Nida sanatını da burada görüyoruz. Mecazımürsel ise benzetme amacı gütmeden bir sözcüğün başka bir sözcük yerine kullanılması sanatı olarak değerlendirilebilir. Bunu da İstanbul'da görüyoruz. Ah efendi bize karşı İstanbul derken burada İstanbul şehrinden bahsetmiyor. İstanbul'da yaşayan insanlardan bahsediyor. Ve haliyle burada da mecazımürsel sanatı vardır diyoruz. Tekrar söylüyorum. Telmih sanatı dizelerde yer almayan sanattır. Doğru cevap da B seçeneğidir. Bu beyitte altı çizili sözle yapılan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir? Ey keman ebru şehidi naveki müjganınam, bulmuşam feyzi nazar senden senin kurbanınam. Keman ebru arkadaşlar ne demektir? Yay kaşlı ya da keman kaşlı olarak değerlendirilebilir. Yani kaşın yaya benzemesi ya da kaşın kemana benzetilmesi gibi bir sanat var. Benzetme sanatı nedir? Teşbihtir. Burada teşbih var mı? Hayır, yok. Teşbihi beli var ki doğru cevap budur. Teşbihi beli nedir? Yalnızca benzetilen ve benzeyen ögelerinin kullanılmasıyla yapılan sanattır. Burada da zaten bu var. Doğru cevabı tekrar söylüyorum. Teşbihi beli olmalıdır. Numaralanmış dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur? Bakalım. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır, İrsali mesel. İrsali mesel bir şiir içerisinde deyim, atasözü, özdeyiş gibi özdeyiş anlamlarına gelebilecek söz gruplarının kullanılmasıyla gerçekleşen bir sanattır. Burada da taş düştüğü yerde ağır sözünün kullanılmasıyla irsali mesel sanatının var olduğunu görüyoruz. İkiye baktığımızda baran değil, şafak değil, ebri seher değil, gözyaşıdır, ciğer kanıdır, dudu ahtır. Lefü neşr. Lefü neşr nedir? Bir dizede iki ya da daha fazla kavramdan bahsettikten sonra diğer dizede onlarla ilgili açıklama yapmaktır. Baran demiş olduğumuz yağmur anlamına gelir. Gözyaşı ile bir ilişkisi vardır. Şafağın, şafak sözcüğünün ciğer kanı ile ebri seher yani sabah bulutu anlamına gelen ebri seher tamlaması ile ahın dumanı anlamına gelen dudu ah ifadesinin birbiriyle bir ilişkisi yani bir karşılığı vardır arkadaşlar. Bu da lef neşr sanatını meydana getirmektedir. 2 de doğrudur. Herhangi bir problem yoktur.
Üçe baktığımızda ne siyah eylemiş bu nasiyeyi, saçımı bembeyaz eden bahtım, tezat demiş. Siyah, beyaz tezat sanatını zaten meydana getirmektedir. Tezat sanatı da zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması sanatıdır. Dörde bakalım. Ey haki Kerbela nedir ol sebz carmeler? Eyyam-ı matemin bu mudur? Resmi adeti telmih. Telmih tarihi bir olayı ya da bir kişiyi hatırlatma sanatıdır. Burada Kerbela olayına bir atıf yapıldığını görmekteyiz. Yani Kerbela olayını hatırlatma yapıldığını görmekteyiz. Bu da telmih sanatıyla ilişkilidir. Beşe bakalım. Sen akşamlar kadar büyülü sıcak, rüyalarım kadar sade güzeldin. Teşhis diyor. Teşhis neydi? Teşhis kişileştirme sanatıydı. Kişileştirme sanatı yani insan dışındaki bir varlığa insan özelliklerinin yüklenmesi sanatıydı. Sen akşamlar kadar büyülü, rüyalarım kadar sade güzeldin. Yani sevgilinin akşama rüyaya benzetilmesi durumu vardır. Bu da nedir? Teşhis değil, teşbih sanatıyla ilgilidir. Yani 5 parantez içi 5 numaradaki şiirin, dizelerin parantez içerisinde verilen, ayraç içerisinde verilen söz sanatıyla bir alakası yoktur. Haliyle doğru cevabımız 5'in olduğu A seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Boyundan ser utanmış bağ içinde, yüzünde lale kalmış dağ içinde. Şair bu dizelerinde selvilerin bahçede sevgilinin güzel boynu karşısında utanıp gelmemelerine, yine sevgilinin yüzünde lalelerin dağda kaldığını tercih ettiğini söyleyerek bir durumun gerçek nedenini başka bir nedene bağlayarak nokta nokta yapmıştır. Bir durumun gerçek nedenini hayali ve güzel bir sebebe bağlama durumuna biz hüsnü talil diyoruz. Boşluğa gelmesi gereken sanat hüsnü talildir. Diğerlerine de kısaca bakalım. Tecahüliarif, şairin bilmiş olduğu, çok iyi bilmiş olduğu bir konuyu bilmezlikten gelme durumudur. Rücu, geri dönme sanatı, söylemiş olduğundan vazgeçme sanatı olarak da tanımlanabilir, ifade edilebilir. Tenasüp uygunluk sanatıdır. Anlamca birbiriyle ilgili sözcüklerin birlikte kullanılması olarak da düşünülebilir. Mübalağa ise abartma sanatı olarak ifade edilebilir. Doğru cevabımızı tekrar söylüyorum. A. Hüsnü talil, boşluğa gelmesi gereken sanattır. Bu dizelerde görülen edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir? Yaşarken ölünesi, çarpık düzen dünyada, ağlarken gülünesi o kadar çok şey var ki ağlamak ve gülmek, yaşamak, ölmek. Birinci ve üçüncü dizelerde aslında sanatı görebiliyoruz. Birbirlerinin zıttı sözcüklerin bir arada kullanılması durumuna tezat denilir arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Diğerlerine de bakalım. Tevriye, yakın ve uzak iki anlama gelen bir sözcüğün uzak anlamını kastederek kullanma sanatıdır. Tedriç, derecelendirme sanatıdır. Bir düşünceyi derece derece yükselten veya indiren bir düzen içinde sıralamaktır da diyebiliriz tedriç sanatı için. Kinaye, bir sözcüğün hem gerçek hem de mecaz anlama gelecek şekilde kullanılması sanatıdır. Burada kastedilen anlam mecazlı olandır kinayede. Nida ise seslenme sanatı olarak tanımlanabilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bu şiirde kullanılan sanatlarla ilgili 1, 2, 3 yargılardan hangisi doğrudur demiş. Şiire bakalım. Bu zindan, bu kırgın, bu can pazarı macera değil. Yaşamak, sade yaşamak. Yosun solucan harcıdır. Öyle açar ki Murat, susuz, güneşsiz de kalsa, koparılsa da şavkı bulut küllerinden daha bir suna, daha bir burcu burcudur. Ne demiş? Bir de yosun solucan harcıdır karşılığında söz beklenmedik biçimde bitirilmiş, terdit sanatı yapılmıştır. Baktığımızda yosun solucan harcıdır dizesinden önceki dizelerde farklı bir anlam varken şair bir anda başka bir söz söyleyerek okuyucuyu şaşırtmak istemiştir ki bu da neyle alakalıdır? Terdit sanatıyla alakalıdır ve bir doğrudur. İkiye baktığımızda Murat'ın açılan bir çiçekle ilişkilendirilmesi açık istiare örneğidir. Öyle açar ki Murat diyor. Murat çiçeğe benzetilmiş ve burada açık istiare değil kapalı istiare yapılmıştır arkadaşlar. Kapalı istiare yapılmıştır. Kapalı istiarelerde benzeyen öge söylenirken benzetilen öge söylenmez. Benzetilen öge ne? Çiçektir arkadaşlar. Benzeyen öge ne? Murat. Benzeyen öge var. Benzetilen öge yok ve haliyle kapalı istiare var. Açık istiare burada bu yanlıştır arkadaşlar. Bu yanlıştır. Biz doğru olanları arıyoruz değil mi? Tamam. 3'e bakalım. Anlamca ilgili kavramlara yer verilerek tenasüp sanatı yapılmıştır. Şurada güneş ve şavk arasında anlamca bir ilgi, uyum söz konusu olduğu için burada tenasüp sanatı vardır. Bu da doğru bir ifadedir. O zaman 1 ve 3 doğru olanlardır. 1 ve 3 C seçeneğinde olduğu için doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu dizelerde sözcüklerin kaçı insana özgü bir nitelik taşımaktadır diyor. İnsana özgü bir nitelikten kastımız nedir? Teşhistir. Yani aramamız gereken şey teşhis. Şiire bakalım. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar. Unutuşun otunç kapısını şöyle yapalım hatta. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar derken arkadaşlar pişmanlık dalga dalga hücum etmez. Dalga dalga hücum eden şey varlık insandır. Burada pişmanlıkların insan gibi dalga dalga hücum etmesinden kaynaklı olarak teşhis sanatının var olduğunu, yani insana özgü bir nitelik var olduğunu burada görüyoruz. Pişmanlıkları aldık. Unutuşun otunç kapısını zorlar ve ruh atılan oklarla delik deşik. İşte doğduğun eski evdesin birden. Yolunu gözlüyor lamba ve merdiven. Burada da yine lambanın ve merdivenin yol gözlemesi. Normalde insan yol gözler iken burada lamba ve merdiven yol gözleyerek bir teşhis sanatı vardır diyoruz. Lamba ve merdiveni de aldık. Susmuş ninnilerle gıcırdıyor beşik. Burada beşik var mı? İnsana özgü bir nitelik taşıyor mu? Beşiğin gıcırdaması? Hayır. Gıcırdamak zaten bir yansıma sözcüktür. Doğada var olan bir sesin taklit edilmesidir aslında yansıma sözler. Yani beşik sallanır, sallanınca gıcırdar. Yani insan gıcırdamaz. O yüzden burada beşik insana özgü bir nitelik taşımamaktadır. Onu belirtmiş olayım. Ve cümle yitikler, mağluplar, mahzunlar. Yani gördüğümüz üzere pişmanlıklar, lamba ve merdiven bizim burada insana özgü nitelik taşıyan kavramlardır. 3 tane kavram bu şekilde kullanılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır.
Bu beytin ikinci dizesinde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Cennette bugün gülleri açmış görürüz de hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Kızıl hatıradan kasıt kanlı bir savaş aslında. Kanlı bir savaş ifadesinin yerine kullanılmış. Kanlı savaş şöyle yazalım. Yani burada ne yapılmış aslında? Bir yerde bir benzetme durumu vardır. Benzeyen ve benzetilen ögelerin bir tanesinin kullanılması ile oluşan sanata biz istiare diyoruz. Burada benzetilen öge söylenmemiş, benzeyen öge söylenmiş. Benzeyen ögenin söylenmesiyle de kapalı istiare meydana gelmiş arkadaşlar. Kapalı istiare nerede? Kapalı istiare yok, istiare olarak almış. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır.